Ve herkese soğuk ve yağmurlu bir İsveç gününden tekrardan merhaba. Bugün bu videoda size gitmekten en zevk aldığım, bence okulun en güzel yerlerinden biri olan kütüphaneye götüreceğim sizi. Bilmeyenler için ben Sena, İsveç'in Växjö şehrinde Erasmus öğrencisiyim. Ve ben kampüsteki bir yurtta kalıyorum. Şu an arkamda gördüğünüz yurtta kalıyorum. Ve eğitimim online burada koronadan dolayı. O yüzden okula gitmiyoruz ve dersler için gitmek için tercih ettiğim yer kütüphane oluyor benim. Çalışmak için ya da boş zamanlarımda odada sıkıldığımda bile bazen gidip orada işlerimi yapmayı tercih ediyorum. Çünkü yurduma hem çok yakın, yürüyerek 5 dakika falan, bisikletim var, bisikletle 2 dakika 3 dakika sürüyor. Üniversitem Linnaeus University, yeni bir üniversite. 2010 yılında kurulmuş bir üniversite. O yüzden binaları, işte kütüphanesi falan çok yeni. Zaten kütüphaneyi gezdirdiğimde göreceksiniz nasıl kütüphane burası diyeceksiniz bence. Tahmin ettiğimden çok daha büyük. Çok fazla imkanı var. Onların hepsini size anlatmaya çalışacağım. Kütüphaneyi gezmek için bu yağmurlu havada <laughs> bisikletimi alıp yola çıkıyoruz. Haydi gidelim. Bizim üniversitenin iki tane kampüsü var. Biri Växjö'de benim kaldığım şehirde, bir de Kalmar'da. O kampüste görmeye gittim ben 2 hafta önce. Burası da güzel ama orada böyle bir kampüs hayatı yok. Yani binalar ayrı ayrı. Böyle burası bana biraz daha ODTÜ'yü anımsattı açıkçası. Yani tabii ki ODTÜ kadar güzel olmasa da, ODTÜ kadar büyük <laughs> olmasa da doğası falan bence çok güzel. Bu arada videoda insanlar görüyorsunuz etrafta. Herkes dersten çıkıyor. Çünkü online eğitim sadece bize özel bir durum. Uluslararası öğrencilere online yapmaya karar vermişler ve gördüğünüz üzere hiçbir önlem yok. Ne maske takıyoruz, ne kapalı alanlarda sınırlama var, hiçbir şey yok. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Çok mantıksız. Kütüphane çok dolu oluyor. Çok fazla öğrencisi ODTÜ kadar yok tabii ki okulun. Ama kütüphane çok kalabalık ve bazen yer bulmakta zorluk çekiyorsunuz büyük olmasına rağmen. Ama sunduğu çok fazla imkan var. Hepsini zaten size göstereceğim. Grup odaları, işte sesli alanlar, sessiz alanlar, özel alan, bilgisayar odaları falan hepsi bayağı güzel bence. Bugün bu videoyu çektiğim gün Perşembe günü ve biz okulun bir tane öğrenci topluluğuna üyeyiz. O öğrenci topluluğu her Perşembe günü saat 12 ile 1 arası yanlış hatırlamıyorsam ücretsiz üyelerine kahve veriyor ve bayağı güzel bir kahve oluyor. Böyle kap falan alıyorsunuz, böyle bayağı güzel. Bugün de ben bir kütüphaneye gitmeden önce şu an saat 12'ye yaklaştı, onu alacağım. Arkadaşlarımı bekliyorum. Kahvemizi içtikten sonra kütüphane turumuza başlıyoruz.
About the Aurora bus, the Arctic Ocean, the cross-country skiing, and I think I will spend very much time in the sauna there.
Yeah, same. Kütüphanenin girişinde şöyle bir trumpet var. Bütün herkesin buluşma noktası olarak sayılıyor. Görünüşü şu şekilde. Burada girişte şöyle bir kısım var. Buraya okuduğunuz kitapları koyup yerine yenisini alabiliyorsunuz. Ben şu an kütüphanenin giriş katındayım ama İsveç'te buraya birinci kat deniyor. O yüzden ground floor demiyorum <laughs> ben buraya. Kütüphanenin burası var, bir üst katı var, bir de bir üst katı daha var. Yani 3 katlı ama en aşağıya da bir merdivenle girilen bir alan daha var. Yani toplamda 4 katlı gibi bir şey diyebiliriz kütüphaneye. Şimdi size giriş katını, yani <laughs> İsveç'e göre birinci katı gezdireceğim. Kütüphanenin giriş katı konuşulabilen yer. Aslında burada sadece en üst katı sessiz kısım olarak belirlenmiş. Oraya gidince tamamen bireysel çalışmak zorundasınız. Arkadaşlarınızla çalışamazsınız. Ama bu giriş katı ve bir üst katta grup çalışmaları yapabiliyorsunuz. Şimdi konuşulabilmesine rağmen çok fazla konuşmak istemiyorum videoyu çekerken. Çünkü insanlar ders <laughs> çalışıyorlar. O yüzden size hızlıca buraya göstereceğim. Bu kısımlarda arkadaşlarınızla konuşup ders çalışabiliyorsunuz. Şöyle sandalye gibi kısımlar da var. Çok ferah bence. Yani buraya gelip ben ders hariç işlerimi de yapmayı tercih ediyorum genelde. Burada oturup direkt bilgisayarınızı açıp. Manzarası falan bence çok güzel. Çok manzarası olmasa da bence ferah olduğunu <laughs> düşünüyorum ben.
Her katta grup odaları var. Burada arkadaşlarınızla gelip grup çalışmaları yapabiliyorsunuz. Böyle çok küçük olmasa da küçük odalar var. Kapınızı kapatıp gayet burada tahtaları falan var. İşte tahtaya yazı yazıp çalışabiliyorsunuz. Ya da bireysel olarak da bazen ben mesela bazı derslerime orada girmeyi tercih ediyordum. Ama tabii ki de gruplar bireysel öğrencilerden önceliğe sahip. Eğer bir grup gelirse o odadan çıkmak zorundasınız. Şimdi size onları da göstereceğim. Şurada sıra sıra dediğim grup odaları var. Bunlar rezervasyon yapılmayan grup odaları ama en aşağı katta rezervasyon yaptığınız grup odaları var. Buraya direkt gelip eğer oda boşsa gelip oturabiliyorsunuz. Şu şekilde kapınızı da kapatabiliyorsunuz. Gayet büyük bence. Burada bir telefonunu mu unutmuş? Evet. Şimdi size burada kütüphanede en çok hoşuma giden sistemi anlatacağım. Yani gerçekten yıllarca bunun hayalini kurmuşum sanki. Bu tabii ki kütüphanede hepimizin <laughs> saatlerce sıra beklediği çıktı alma olayı ya da fotokopi çekme ya da işte bir şeyi tarama olayı. Burada gördüğünüz bilgisayarlardan, şu arkamda gördüğünüz bilgisayarlardan, şurada da var. Böyle merkezde bilgisayarlar var. Siz bir şey çıktı almak istediğinizde geliyorsunuz bu bilgisayarlardan kendi hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yapmadan önce okul kartınıza siz nasıl biz yemekhanede para yüklüyoruz, o kartı direkt okutuyorsak aynı o şekilde bir para yüklemesi yapıyorsunuz kartınıza. Kendi bilgisayarınızdan da yapabilirsiniz bunu. Ondan sonra buradan çıktı almak istediğiniz dosyayı açıyorsunuz. Yazıcıya göndere tıklıyorsunuz. Yani o dosya şu an havada bir yerde uçuşuyor oluyor. Etrafta bir sürü yazıcılar var. Kütüphanenin farklı alanlarına konumlandırılmış. Herhangi birine gidiyorsunuz. Hangisi olduğu önemsiz. Oradan da kartınızı o yazıcıya okutuyorsunuz. Ve ondan sonra da gönderdiğim dosyalara girip çıktısını almak istediğiniz dosyayı oradan buluyorsunuz. Ve oradan direkt çıktısını alıyorsunuz onun. Yani hangi yazıcıyı kullandığınız önemsiz. Ve para direkt, çıktısını aldığınız para direkt kendi kartınızın hesabından düşülüyor. Direkt anında çıktıya sahip oldunuz bu şekilde. Hiçbir şekilde sıra beklemediniz. Etrafta bir sürü yazıcı var. Ödeme sırası beklemediniz ya da paranızın üstünü almak için sıra beklemediniz. Çok iyi. Yani hayat çok kolay. Gerçekten yıllardır sanki bunu beklemişim ODTÜ'de. Kütüphanede bir adet fotokopi çektirmek için ya da bir sayfa çıktı almak için beklediğim sıralar aklıma geliyor. Yani gerçekten harika bir sistem bence. Aşırı hızlı, aşırı kolay. Size şimdi o yazıcıları da göstermeye çalışacağım. Aynı şekilde eğer fotokopi çekecekseniz de direkt o yazıcıya gelip kartınızı okutup fotokopiyi çekiyorsunuz, alıyorsunuz ve parası da kartınızdan düşülüyor. Yani bir maksimum bir dakikalık bir iş falan oluyor. Umarım biz de bir gün böyle bir sisteme sahip oluruz ve hayatımız çok kolaylaşır.
Size bahsettiğim yazıcılar hemen bilgisayarların şöyle arkasında bir tane var mesela. Direkt buradan kendi kartınızla giriş yapıyorsunuz ve alıyorsunuz. Buradan da eğer zımbalamak istiyorsanız direkt zımbalıyorsunuz. Ya da o bahsettiğim yazıcılar şu taraflarda da var. Mesela hemen kütüphanenin şurada bir tane daha koymuşlar. Ya da buraya geliyorsunuz, buradan çıktı alıyorsunuz. Daha farklı alanlarda da var. Yani her yerde bulabilirsiniz. Şimdi üst kata çıkalım. Burası kütüphanenin ikinci katı. Burada da grup odaları var aynı şekilde. Burada da rezervasyon yapmanıza gerek olmayan grup odaları var. Direkt eğer boş gördüğünüzde girip oturabiliyorsunuz. Bu katta da konuşabiliyoruz ama ben yine de çok fazla konuşmayı tercih etmeyeceğim, rahatsız etmemek için insanları. Kütüphane böyle iki tane binadan oluşuyor ve ikinci katta da iki binanın arasındaki geçiş yolu var. Ben diğer taraftaki binaya bayılıyorum. Bence dizaynı çok daha güzel, çok daha fresh, böyle güzel bir, ferahlatıcı bir dizaynı var bence. Manzarasını da ben çok seviyorum. Genelde böyle pencere önüne oturmaya çalışıyorum. İşte ağacı göreyim çalışırken motive olayım falan diye. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Bence siz de çok beğeneceksiniz.
Buraya çok fazla insan gelmeyi tercih etmiyor. Genelde sabahları çok kalabalık oluyor kütüphane. O yüzden burası biraz daha hani yer bulamayınca insanların geldiği bir yer. Burayı hatta ben sonradan keşfettim böyle bir merdiven <laughs> olduğunu. Burada en çok hoşuma giden şey böyle kitap raflarının böyle döndürerek açılması. Böyle çok böyle filmlerde gördüğümüz şeyler gibi gelmişti bana. Onu göstereceğim size şimdi. Aslında şundan bahsediyorum <laughs> döndürerek derken. Buradan işte şöyle döndürdüğünüzde, şu şekilde döndürdüğünüzde istediğiniz kısma ulaşıyorsunuz. Bilmiyorum, bana çok ilginç geldi. <laughs> Şimdi en üst kat kaldı. Orası sessiz kısım. O yüzden orada hiç konuşmayacağım. Orada işte asla arkadaşlarınızla çalışamazsınız. Ses yapmamanız gerekiyor. Yine dışarıda böyle masalar var. Ayrıyeten içeride de odalar var. Bilgisayar odası var bir tane. Orada işte kendi bilgisayarınızı getirip kullanabiliyorsunuz. Ya da direkt üniversitenin, kütüphanenin kendi bilgisayarları var. Onları kullanabiliyorsunuz. Bir tane de reading odası var. Orada da bilgisayar kullanamıyorsunuz. Yani direkt bilgisayar sesine de hassas <laughs> olan bir oda. Orada direkt sadece işte kitabınızı okuyabiliyorsunuz ya da ders çalışabiliyorsunuz bilgisayarsız. Şimdi size orayı da göstereceğim. Burası mesela bilgisayarın yasak olduğu oda. Burada bilgisayar kullanamıyorsunuz. Şu yan odada da bilgisayar kullanabildiğiniz bir oda var. Yine aynı şekilde grup odaları da var şurada. Ve son olarak girişin en alt katı, bir alt katına gidiyoruz. Orayı da size göstereceğim. Orası artık kütüphanenin son katı göstereceğim.
En alt katın bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum. <laughs> O yüzden konuşmak için biraz utangaç hissettim kendimi. Türkçe konuşsam bile anlamayacaklar biliyorum ama bilmiyorum. Sadece gösterdim, bence yine anlaşılır bir şekilde oldu. <laughs> Kütüphane turumuzun sonuna geldik. Kütüphane gerçekten benim okulun en sevdiğim yeri. Çok keyif alıyorum buraya gelmekten. Bir de eğitim online olduğu için dediğim gibi çok fazla zamanınız oluyor. Ben de hep buraya gelmeyi tercih ediyorum. Kütüphane en çok zaman geçirdiğim yer olduğu için hep arkadaşlarıma ve aileme fotoğraf atmaya çalışıyordum buradan. Ama detaylı bir şekilde görmek istiyorlardı. Bu videoda onlar gibi diğer merak edenlere umarım açıklayıcı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarım için sizi kanalıma bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.